Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle erişteli yeşil mercimek çorbası tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet kuru soğan ekleyip kuru soğanları hafif kavuruyoruz. Hafif kavrulan soğanların üzerine 1 yemek kaşığı salça, 8 su bardağı sıcak su ekleyip kaynamasını bekliyoruz. Kaynayan çorbanın içerisine 1 su bardağı erişte ekliyoruz. Hafif karıştırıyoruz. Ve yaklaşık 8 dakika eriştelerimizi haşlıyoruz. Daha sonra üzerine bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek ekliyoruz. Ve birkaç dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Dilerseniz istediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Çorbamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.